Evet, merhabalar. E, bugün çeviri yapacağız. E, güzel de bir konu. Citizen Journalism. Citizen Journalism. Şöyle işaretleyeyim. Yani e, tam Türkçesini bilemiyorum. Türkçesine nasıl çeviriyorlar ama vatandaş gazetecilik ya da yurttaş gazeteciliği gibi şeklinde de çevrilebilir. Dilerseniz videoyu bir pauselayalım, bir soruyu okuyalım, kelimelere de bir bakalım. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çeviri yaparken özellikle, yani sınavda bakın ben zaten hep söylüyorum. Sınavda çeviri yapmayın. E hocam niye o zaman çeviri bölümünüz var derseniz şöyle. E, çeviri modomot her kelimeyi böyle işte e, karşılığını verecek şekilde yaparsanız çok zaman kaybedersiniz. E, doğru. Ben sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Çeviri videoları çekerken cümlelerin yapılarını, işte kelimelerin anlamlarını, e, bunlar bir araya getirdiklerinde oluşturdukları manayı ve yapıları anlamanız için e, açıkçası çeviri yapmak istiyorum. E, yoksa e, sınavda kesinlikle ve kesinlikle çeviri yapmanızı tavsiye etmiyorum. Hatta çeviri sorularını bile çok acayip bir şekilde çözüyorum yani. Değişik farklı varyantlarla çözüyorum. Ama cümleleri anlamak açısından da çeviri, yani şöyle otomatikman kafamızda zaten çeviriyor sistem. O yüzden kelime kelime değil de kavramsal anlamda yani bütün bütünlük şeklinde çevirmekte fayda var. E tabi bunu yapan hocalar var. Onlara da bayılıyorum. Çeviriyor bütün şeyi. Cevap ne olacak arkadaşlar? C. Oo süpersin hocam, harikasın hocam. O da enteresan bir teknik artık. Ne diyeyim yani bilemiyorum. Ben onu çok tasvip etmiyorum. Şimdi being that'i gördüğüm zaman zaten şurada otomatikman <laughs> bunun çok gereksiz, saçma ve çevrilmeye gerek olmayacağını bilmenizi isterim. Çünkü that'le başlayan, şu that'le başlıyorsa bir kere önünde ne geldiğinin hiçbir önemi yok. Mesela it is the fact that. Mesela bilmem ne bilmem. Ya aslında şu fasafiso yani laf kalabalığı. Tamam mı? Bunu geçtik. Citizen journalism yani yurttaş nesi diyelim? Yurttaş gazeteciliği ya da vatandaş gazeteciliği e, şeklinde söyleyebiliriz. Tamam mı? Şöyle yapalım. Şimdi devamında ne diyor arkadaşlar? Bakın devamı çok enteresan. Is yet. Şimdi yet varsa bir kere zaten orada bir duracaksınız. Yani yet'i gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki ya burada bir, bir iş var. Yani burada bir burada bir sıkıntı var diyeceksiniz. Çünkü yet'i her ne kadar cümle olumsuz olsa da cümleyi olumsuza çeviren, olumlu olsa da cümleyi olumsuza çeviren bir kelimedir bu. Never gibi düşünün. Yani olumlu cümle hiçbir sıkıntı yok ama never olduğu için ne oluyor? Olumsuz oluyor. Anlamsız olarak olumsuz oluyor. O, o yüzden bu is yet dediğiniz zaman aslında Isn't şeklinde de düşünebiliriz. Tamam mı? Is yet to develop a conceptual framework and guiding principles. Buraya kadar bir alalım. Ne diyelim? Ee, vatandaş gazeteciliği is yet to develop. Daha gelişmemiş. Hatta geliştirmemiş. Bakın develop'tan sonra e, isim geliyor. Dolayısıyla gelişmek olmuyor da geliştirmek oluyor, değil mi? Şöyle yapacağımız yeri işaretleyeyim. Daha geliştirmemiş. Daha geliştirmemiş. Neyi? E bir ne? Conceptual framework. Kavramsal bir iskelet. Şimdi bu tabii komik bir cümle oldu. Vatandaş gazeteciliği daha geliştirmemiş bir kavramsal bir iskelet. E tabii bunu daha <laughs> düzelteceğiz, değil mi? Dursun şimdilik. Kavramsal bir iskelet ve guiding principles. Buraya kadar çevirelim. Rehber ilkeler. Yani rehberlik yapan, daha doğrusu burada değil mi? Guiding. Guide her ne kadar rehber olsa da e, guiding onu yapan, o işi yapan anlamı e, katıyor. E, sıfatlaşmış burada fiil. E, o yüzden guiding principles derken rehberlik eden ilkeler. O zaman birazcık daha düzeltelim burayı. Vatandaş gazeteciliği daha daha e, kavramsal bir iskelet ve rehberlik eden ilkeler geliştirmedi ya da geliştirmemiş. Tamam mı? It can be, devam edelim. Heavily opinionated. Opinionated. Opinionated üzerine düşünmek demek. Düşünce geliştirmek demek. Heavily opinionated. Heavily zaten biliyorsunuz ağır demek. Hani üzerine bayağı düşünülmüş olabilir diyor. O zaman ne diyeceğiz? Üzerine. Burada tabii it dediğimiz ne? Vatandaş gazeteciliği. O zaman onu şöyle V G yazalım. V G üzerine e, çok düşünülmüş olabilir. Ve ne olabilir? Subjective. Yani öznel ve öznel. O zaman biraz düzelt, düzeltelim. Vatandaş gazeteciliği üzerine çok düşünülmüş ve öznel olabilir.
Tamam. Üzerine çok düşünülmüş ve öznel olabilir. Çünkü kavramsal bir iskeleti yok. Yani ve e, rehberlik eden ilkeleri yok. Mesela işte normal gazetecinin ilkeleri vardır değil mi? Mesela nedir? Tarafsız olacaksın, işte hızlı olacaksın, vatandaşı doğru bilgilendireceksin. Efendime söyleyeyim, işte haberi haber yapan bir takım e, şeyler var. Değil mi? Kurallar var. E, belki bunlar yazılı, belki yazılı değil. Değil mi? Bunlar gazeteciliğin kuralları. <laughs> Her ne kadar e, Türkiye'de çok göremesek de böyle kurallar var. Bu da ne yapıyormuş bakın? Making it. Ee, onu ne yapıyormuş? More supplemental than primary. Ha. Ve bu da onu, yani vatandaş gazeteciliği e, ilk kaynaktan çok, ilk e, ilkten çok, yani ana primary, ana e, habercilikten çok ne yapıyormuş? Destekleyici yapıyormuş. In terms of ne bakımından? Forming public opinion. Toplumda fikir oluşturma bakımından. Şimdi böyle bakın, e, iğrenç bir şekilde çevirdim. Ama işte önemli olan bu. Yani anladım mı? Anladım. Kafamda oluştu mu? Oluştu. Bunu şimdi size Ö S Y M demiyor ki kardeşim bunu bana şurayı düzgün bir şekilde çevir demiyor ki. Yani anlıyorsanız bu kadarı yeterli işte. Bak bunu anlatmaya çalışıyorum. Ne anladık? Bakın mesajlar var işte. Bu, bu, şunu anlamanız önemli. Yani burada size bir takım mesajlar veriyor. O mesajlar ne? Bir, vatandaş gazeteciliği daha geliştirmemiş. Bitti. Ne geliştirmemiş? Kavramsal bir iskelet ve rehberlik eden ilkeler. Tamam. Yani bir iskeleti yok. Bir kavramsal bir şey yok. Yani kitaplaştırılmamış aslında. Onu söylüyor. Bazı ilkeleri yok. Ve devam edelim. Üzerine çok düşünülmüş değil mi? Heavily opinionated. Yani herkes fikrini beyan etmiş. Olabilir. Öznel de olabilir. E doğru. Çünkü ben kameramı alıyorum. Bir şey çekiyorum mesela. Neyi görmenizi istiyorsam onu çekiyorum. Değil mi? Ya vatandaş gazetecilik, gazetecilik deyince aslında biraz bu değil mi? Mesela işte atıyorum ben bir yerle ilgili bir haber yazıyorum mesela. İşte ya bugün başıma şöyle bir şey geldi, şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne falan filan. E kendi gözümden anlatıyorum. Değil mi? E çünkü ben vatandaşım. Belirli ilkeler yok. Değil mi? Tarafsızlık, yani bunlara bağlı kalmak zorunda değilim. E çünkü öyle bir şey yok yani. Bir yasa yok, bir şey yok değil mi? Herkes aslında biraz gazeteci değil mi? Sosyal medyada özellikle. E devam edelim.
Öznel diyor. E tabii ki öznel olacak. Çünkü benim gözümden yazıyorum. Mesela Ekşi'de meşhur başlıklar. İşte bilmem ne bilmem ne bilmem ne rezalet. Kendi kafama göre yazıyorum. E çoğunlukla haklılar tabii. Ona da bir şey demiyorum da. İşte başına bir şey gelmiş. Kendi gözünden anlatıyor. E, tarafsızlık ilkesini gütmek zorunda değil ki. Çünkü gazeteci değil adam. Kendi derdini paylaşıyor. Aslında bu bir çeşit gazetecilik oluyor mu? Oluyor. Çünkü haber değeri var. Değil mi? İşte bunu anlatıyor aslında. Making it more supplemental than primary. Primary dediğimiz ana akım medya. İşte televizyonda, gazetelerde gördüğümüz e, ya da işte profesyonel anlamda gazetecilik yapan e, insanların ya da kişilerin e, ulaştırdığı, halkla buluşturduğu haberler. Primary dediğimiz bunlar yani ilk, hani ana. Bunlar çok destekleyici oluyormuş. Ha, ne kadar bu şimdi bu birazcık da bir soru işareti. Yani Twitter, Cumhuriyet Başsavcıları düşünürsek, değil mi? <laughs> Twitter'dan birçok şey aydınlanıyor vallahi yani. Hani biraz e, sosyal medyada işte bir kampanya, hop her şey değişebiliyor, değil mi? Bu da enteresan. In terms of forming public opinion. İnsanların kafasında bir e, düşünce oluşturmak için destekleyici bir durummuş. Yani hala ilk haber kaynağımız vatandaşların bize anlattıkları değil, belirli süzgeçlerden, belirli ilkelerden geçirilip e, önümüze sunulan şeyler, haberler. Tamam. Bunu anlatmaya çalışmış bu paragraf. Yani bakın bu fikirler kafanızda oluşuyorsa aslında çevirmiş oluyorsunuz. Yani böyle tek tek işte bilmem ne, işte şöyleydi böyleydi, kelimeleri doğru yerlerine koymak çok önemli değil. Hatta hiç önemli değil. Hatta yapmayın bunu. E çünkü sınav böyle bir sınav değil yani. Size bunu sormuyor. Kafanda bir şeyler oluşturabiliyor musun? Oluşturamıyor musun? Tamam, bitti. Burada öğrendiğimiz neydi? Yet'i görünce olumsuz olduğunu düşüneceğiz. Being that, it's the fact that falan bunları görünce sallayın. Bunlar laf kalabalığı. Onları geçelim. E, bunları da öğrenmiş olduk. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere.